Evin anahtarları diyorum. Ben kayınvalidenim değil mi Durga?
Daha önce sorumluluklarını yerine getiremedin. Şimdi nasıl yerine getireceksin söyler misin? Zaten bir kez kaybettiğin anahtarları istiyoruz. Sorumluluklarının farkına varmış olman yerine getirebileceğin anlamına gelmiyor Guddan.
Ben hallederim Durgacığım. Ben hallederim. Artık senin kayınvaliden olduğumu kabul ettiğine göre sorumluluklarımı yerine getireceğim elbette. Yani ne kadar sürer onu bilmiyorum ama kesinlikle ideal bir kayınvalide olacağıma söz veriyorum. Daha önce yaptığım gibi pes etmeyeceğim Durga, merak etme. Bana güvenebilirsiniz.
Nasıl büyük iddialarda bulunacağını iyi biliyorsun. Ama sorumlulukları üstlenip üstlenemeyeceğini sadece zaman gösterecek. Bombanın bulunmasına yardım ettiğin ve birçok hayatı kurtardığın için özgüvenle dolup taşıyorsun ama unutma Guddan. Bombanın parka ulaşması da senin sayende oldu. Bunu unutma. Kişi ne kadar övgü yağmuruna tutulursa tutulsun, neyi yanlış, neyi doğru yaptığını asla unutmamalı. İnsan hatalarının farkına varmalı ve bunları düzeltmeli. Bunu anladığın gün ideal bir kayınvalide olabilirsin. Ve benim de saygımı kazanabilirsin. Sadece zaman gösterecek. Bu ancak kendini kanıtladığında gerçekleşecek.
Başka şeyler yapabilirim ya da yapamayabilirim Durga. Ama sorumluluklarımı yerine getireceğime söz veriyorum.
Ben Guddan Akşat Cinda. Sizin kayınvalideniz oluyorum.
Guddan bir kayınvalide olarak sorumluluklarının farkına yeni vardı. Çok yakında bir eş olarak görevlerinin ne olduğunu da anlayacak.
Nerelere daldın Durga? Hayal dünyandan çık da bak sana ne getirdim gör. Çok şaşıracaksın. Dındırın. Orijinal anahtarları asla alamayacağımı çok önceden fark etmiştim. Ben de bu yedek anahtarları yaptırdım ama şimdi sanırım bu yedek anahtarları sana vermeliyim. Bu yüzden onları senin için getirdim ve bunun en doğrusu olduğunu düşündüm. Bundan sonra evdeki tüm kararları senin vereceğine eminim. Ne dersin? Al. Ah, ah, ah. Ne yapıyorsun Durga?
Eğlenme havasındasın. Devam et. Benim yerime de eğlen. Ama Guddan sorumluluklarını yerine getiremediği gün dalga geçen herkese bunu ödeteceğimden emin olabilirsin.
Ama...
Guddan büyük iddialarda bulunuyor. Aile sorumluluklarını yerine getirmekten aciz biri o.
Ah gitti. Ah, dursana.
Aferin Lakshmi'cim. Harika bir hamle yaptın. Bu arada Lakshmi, bir şeyi unutma, tamam mı? Annemizin gözüne gireceğiz diye Durga'yla ilişkimizi asla bozmamalıyız.
Aa, evet Saru, kesinlikle haklısın. Guddan'a güven olmaz. Yapacağı bir hata tüm dengeleri değiştirebilir. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. İkisi savaşırken bundan maksimum fayda elde etmeliyiz.
Aynen öyle.
<laughs> Çakma beşlik.
Çok güzel görünmüyorlar mı? Guddan'ın el izleri.
Anne, ben Guddan'ın değil Antara'nın el izlerine bakıyordum. Antara'nınkinin yanında başka birinin el izlerini göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Fark ettin mi? Antara'nın el izleri zamanla solmuş anne.
İşte hayat bu canım. Bir kişiyle ilgili güzel anıların olabilir. Ama insan zamanla yoluna devam etmek zorundadır. Değişim doğanın kanunudur. Bu gerçeği kabul etmek akıllı olacaktır oğlum.
Bazı şeyler asla değişmez. Benim için zaman durma noktasına geldi. Hala hissediyorum. Antara benimle.
Kesinlikle haklısın. Bazı şeyler asla değişmez. Peki hayat dört gözle bekleyeceğin bir şey verirse? Ya geçmişin güzel anıları solmaya başlarsa ne olacak? Bu anıları sevgiyle yeniden canlandırman gerekir. Haksız mıyım Akşat?
Beni yanlış anlamanı istemem. Antara'nın yerini almaya çalışmıyorum. Onun yerini asla alamam zaten. Ben sadece bir eş olarak üzerime düşen ne varsa yapmak istiyorum. <laughs> Kimsiniz? Kimsiniz dedim. Konuşsanıza. Bırakın beni. Bırak dedim. Kimsiniz? Kimse yok mu? Yardım edin. Nerede herkes? Yardım edin bana. Bırak. Bak karate biliyorum dedim. Bırak beni.
Hey! Kim var orada? Guddan! Guddan! Guddan!
Bunlar kim? Eve nasıl girdiler?
Ah, aman Tanrım.
Bekle bir dakika.
Onlar benimle. Götürün onları.
Guddan iyi misin?
Kimdi onlar?
Kimdi o insanlar?
Ne oldu Guddan? Guddan canım, iyi misin?
Bu adamlar parkta bir patlamaya yol açma planları Guddan tarafından engellenen gruba mensuptu. Bu planı yapanlar intikam almaya geldiler. Guddan büyük bir terör saldırısını engellediği için ona zarar verecek bir şey yapmalarını bekliyorduk ve kaynaklarımız aracılığıyla Guddan'a saldıracaklarını öğrendik. Biz de onu korumak için buraya geldik. Dikkatli olun. Tehlike önlendi ama henüz maalesef bitmedi.
Bizi öldürmeye çalışacaklar mı?
Vikram, lütfen bizimle kal ki Guddan'ın güvenliğini sağlayabilesin. Eğer burada kalırsan kimse Guddan'a zarar vermeye cesaret edemez. Ayrıca Vikram, burası hem kız kardeşinin evi.
Evet. Bizimle kalmalısın. Bizimle olmak varken neden yalnız kalıyorsun ki? Bizi aileden saymıyor musun? Burası senin de evin. Aslında bizimle kalırsan çok mutlu olurum. Durga bakar mısın?
Efendim.
Onun için bir oda hazırlayın. Yatağının yanında su dolu bakır bir sürahi bulundurmayı da unutmayın. Geceleri su içme alışkanlığı var. Haksız mıyım?
Alışkanlıklarımı hatırladığını bilmek beni mutlu etti doğrusu.
Sen ailenin bir parçasısın. Alışkanlıklarını nasıl unutabilirim? Biraz uyu. Sabah görüşürüz. Anne, seni odana götüreyim.
Tamam.
En iyisi ben kapıyı kapatayım.
Ay, kilitlendiğinden emin ol lütfen.
Gidelim.
Bayan Cindal, Tekrar karşılaşacağımızı biliyordum ama bu şartlar altında olacağını bilmiyordum. Artık her gün buluşacağız. Bayan Jindal. Sen ve ben aynı çatı altında yaşayacağız. Ne yapabilirim ki? Kocan ve annesi beni burada kalmaya zorladı. Israr ettikleri için onlara hayır diyemedim doğrusu. Evet, burada kalmak zorundayım. Sonra görüşürüz. İyi geceler.
Bu müfettiş Ravat'ın eve girebilmek için bana sahte bir saldırı düzenlediği anlamına geliyor galiba. Hiçbir şey anlamıyorum. İnsanlar yaşlandıkça neden garip davranmaya başlıyor hiç anlamadım. Bay Ravat sırf eve girebilmek için bana sahte bir saldırı düzenledi biliyorum. Ama bunu Akşat'a nasıl söyleyeceğim şimdi? Söylediğim hiçbir şeye inanmayacak. Ama pes etmeyeceğim. Bay Ravat böyle bir şey yapabiliyorsa demek ki her şeyi yapabilir. Bir şeyler yapmam lazım. Onunla konuşmalıyım. Konuşmak için doğru zaman. Herkes uyuyor zaten. Bay Ravat!
Gelmişsin. Daha erken gelmeni bekliyordum açıkçası.
Ne kadar zeki olduğunu düşünürsen düşün beni kandıramazsın. Saldırının senin tarafından planlandığını ve sahte olduğunu elbette ki biliyorum. Ve sen sadece bu eve girmek istedin değil mi? Her şeyi biliyorum.
Bu evi terk etmek zorunda kalabilirsin. Nasıl bu kadar rahat olduğunu anlayamıyorum doğrusu. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben buralarda olduğum sürece aileme asla zarar veremezsin.
Biliyor musun? Antara benim şarkılarımı dinlemeyi severdi. Çocukken bile, çocukken bile her akşam ona yeni bir melodi çalmam için ısrar ederdi. İşte burası Antara için melodiler çaldığım yerdi. Ve bugün ben hala buradayım. Bayan Cindal ama kız kardeşim, kız kardeşim Antara artık müziğimi dinlemek için hayatta değil. Guddan, bu ev senin evin. Durga, Lakshmi ve Sarasvati'ye gelinlerim diyorsun. Akşat'ın odasına kendi odam diyorsun. Bunların hepsi kız kardeşim Antara'ya aitti. Kız kardeşimi öldürmesine rağmen geceleri huzur içinde uyuyor. Onun hayatını zindan edeceğim. Akşat Cindal kız kardeşimin canını aldığı için cezalandırılacak. Kurtarabilirsen kurtar onu. Hadi yapabilirsen yap. Kurtar da görelim bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.